İyi günler arkadaşlar. Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yepyeni görüntülerimizde yeniden sizlerleyiz. Sizler için Can Yaman'ın ünlü film festivalinde yapılan canlı yayınını sunuyoruz arkadaşlar. Canlı yayında oyuncumuz kırmızı halıya çıktı ve fanları tarafından büyük coşku ve sevgiyle karşılandı. Şimdi buyurun gelen görüntüleri sizler de izleyin. Umarım ki beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.
Eccoli, girati, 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 girati.